Ayşe'yi öldürürüz dediler. Beni seni öldürmekle tehdit ettiler, anlıyor musun? Eğer Ferit'e bunları söylemezsen Ayşe'yi getirir gözünün önünde öldürürüz dediler. Mecbur kaldım ben.
Kim beni öldürmeye çalışıyor söyle kim?
Ayşe Sancakzade. Avukatınla görüşeceksin.
Hoş geldiniz. Seni görmek istemediğimi söylemiştim. Gardiyan! Koğuşa dönmek istiyorum. Gardiyan!
Ferit olarak gelmedim buraya. Avukatın olarak geldim.
Avukatım var benim.
Sana yalan ifade verdiren avukattan mı medet umacaksın?
Yalan ifade olduğunu nereden biliyorsun? Sen de beni suçlamadın mı? Unuttun mu? Dünya karşımda dursa bu kadar üzülmezdim. Ama insanın sevdiği karşısında olunca sen beni hiç tanımamışsın. Ben de seni hiç tanıyamamışım. Şimdi gider misin lütfen? Git!
Gitmeyeceğim.
Git diyorum sana, git!
Gitmeyeceğim diyorum Ayşe. Ben sana inanıyorum. Baha'yı sen öldürmedin. Bunu ispat etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Seni buradan kurtaracağım. Boynundaki iğne izi var ya. Araya adam soktum. Cezaevine girdiğinde verdiğin tahlillerden kan örneği aldırdım. Sonuçların çıkmasını bekliyorum. Çok büyük ihtimalle birileri seni ilaçla uyuttu.
Bak sana söyledim işte. Bana kumpas kurdular Ferit. Ama sen bana inandın ya. En önemlisi o, biliyor musun? Hiçbir şey önemli değil. Yeter ki sen bana inan. Sadece sen.
Haklısın, inanıyorum sana.
Senin inanman benim için önemliydi.
İnanıyorum. Sen katil değilsin Ayşe. Sadece yalancısın. Katil olmadan için buradan çıkman adına ne gerekiyorsa yapacağım. Elimden geleni ardıma koymayacağım, merak etme. Ama bana söylediğin yalanları aklayacak ne bir avukat var ne de bir mahkeme. Neyse. Tahlil sonuçları çıkınca detayları konuşuruz. Tamam mı?
İstemiyorum Ferit. Ne doktorların tahlilini istiyorum ne de senin yardımını istiyorum. Senin avukatlığına ihtiyacım yok benim. Şimdi git buradan. Bir daha seni görmek istemiyorum. Git dedim.
Git lütfen.
Öldürmez gerçek aşk, süründürmez. Aşk yaşatandır nihayetinde. Dünya var olalı beri ne aşk affetti ihaneti, ne de söndü geride kalanların intikam ateşi. Ve tutsaydı eğer sevdalılar verdiği tüm sözleri, dönmeselerdi yarı yoldan, aşk efendimiz olur, hükmü alırdı dünyada.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlüm evi dönmem geriye. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Yol varamaz düğüne.
Kalp Yarası ATV'de.